Currency, bullion, and art treasure.
üç yüz ton altın ve mücevher yüklü Nazi treni efsanesi gerçek çıktı. Nazi altınları yetmiş yıl boyunca gizemini korudu.
Which had disappeared on its way to Germany might find.
Kimi peşine düştü, kimi ise sadece efsane olduğunu düşündü.
Markiya Tokarska, a Polish.
İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde Nazilere ait altın ve silah yüklü bir trenin Polonya'da kaybolduğu söyleniyordu. Geçtiğimiz günlerde iki kişi o trenin yerini bildiklerini söyledi, İhbar dünyada büyük yankı uyandırdı.
Także tutaj niewykluczone, że pomogłoby.
Yetkililer hemen harekete geçti. Orman ortasındaki bir şatonun yakınındaki tünelde yeraltı radar taraması yapıldı. Yere gömülü olan yüz metre uzunluğunda bir trene rastlandı.
Także tutaj niewykluczone, że pomogłoby.
Moja wiedza jest taka, że tam jeszcze nikt nie dotarł po wojnie.
Orada trenin olduğundan yüzde doksan dokuz eminiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana o trene kimse ulaşamadı. Trenin buralarda olduğu bilgisini veren kişi bunu yere gömen kişilerden biri. O kişi de ölmeden önce bunu başkasına söyledi.
Bölgede henüz kazı çalışması yapılmadı. Treni ihbar eden iki kişi eğer çıkarsa efsane ganimetin yüzde onunu istiyor.
Przynajmniej z mojej wiedzy nie wynika, żeby ktokolwiek.
İkinci Dünya Savaşı'nda Polonya'nın Wałbrzych şehrini işgal eden Naziler, Sovyet ordusunun şehre yaklaşmasıyla bütün değerli eşyaları trene yükleyip geri çekilmişti.